Nerede yutkunup kaldıysa düşlerin, bil ki oradayım. Tükenmiştir menzilim. Neredesin diye sorma, olur mu? Sana ne kadar uzak olduğumu bilmediğim yerdeyim. Saymıyorum artık ayları, günleri. İnan takip etmiyorum vuslatsız seferleri. Fazlasıyla ödemişim de değmeyeceğin bedelleri. Kâr ile zararı tutamadığım yerdeyim. Çığ düşse üzerime üşümüyor nefesim. Belki de kalmadı bu dünyaya hevesim. Hiç dikkat etmiyorum. Acıtıyor mu sözlerim? Cümlesine anlam veremediğim yerdeyim. Belki de aklına bir kez bile gelmedim. Sokağından geçtim de yerini yurdunu bilmedim. Söz verdim ya sana. Hiç kimseye sormadım. Çığlıkların sessiz olduğu yerdeyim. Sana söylenecek çok söz var içimde. Kaç umut öldürdüm uyuyamadığım düşümde. En ağırını yazardım da en güzel biçimde. Sana değmeyecek sayfalardayım.